Mehmet bize
Makine çekmiyor.
kırk yedi, kırk yedi, kırk yedi o aralarda var ya.
Seba yetmiş dokuz doğumluydu.
He.
Tamam.
Sen de doktor, Pencereden çıkardım ağaçların tepelerinde. Zor olur. Sohbet ediyorum.
Kendi
Eşim ağ yapardı işte, balıkçılık ağ yapardı. E, feş vurdu, pırdı attı beynine, feş vurduğunu işte dört senede yatakta.
işler de haliyle sana kaldı.
İşleri de haliyle yapabildiğimiz kadar biz yapabiliyoruz. Elimizden geldiği kadar.
İki kardeşler, kardeşi de felçli.
E, o da yatakta. İkisi de öyle işte. İkimiz de <laughs> ikimiz de elde işte uğraşıyoruz. Uğraşabildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar, bakabildiğimiz kadar. Anlaş.
Video çekiyorum, çekin ha.
Arada yaramazlık oluyor mu? O kadar olacak. <laughs> Öyle işte. Gördüğün gibi. Geçim dünyası kızım.
Altlı üstü de yaşıyorsunuz.
Evet.
Mavi ip var ya orada, mavi.
Eşlerimiz babalarından öğrendiler. Biz de eşlerimizden öğrendik işte. Onlar gösterdiler bize. Ya elimizden geldiği kadar yapabiliyoruz.
Kendinize mi dışarıya mı ağ örüyorsunuz?
Ya kendimize de yapabiliyoruz. Dışarıda yapabiliyoruz yani. Dışarıda yaparız. Ne yapalım?
Gel. Gel. Gel bak.
Ya zorluğu var, zor olanlar var. Ama günde devamlı başına oturamazsın. Çünkü ev hanımısın, eşim var, yemeğim var. Akşamdan, ha günde yapsan bir deneyi bitirebilirsin.
on yıl oldu.
on yıl.
on yıl oldu hiç ayağa kalkma yani yatalak.
Tabii eşler hasta olunca haliyle işler size.
Haliyle bize kaldı. Her iş bize kaldı.
Nasıl iki elti bu işlerin üstünden geliyorsunuz?
Ne bileyim uyduk işte, başvurduk <laughs> geliyorum işte. İdare ediyoruz abi, uyduk. İki elti birbirine destek çıkardık olmuyor.
Hani eltiler biliriz ya, anlaşamazsınız bayağı böyle kardeş
Yok öyle bir şeyimiz de yok yani. O, can yoldaş olduk.
can yoldaşı oldu.
Daha şeyimiz yok yani ne? Anlaşılmazlık bir şeyimiz yok yani. <laughs> Öyle eltileri çok anlaşamaz. <laughs> Arada davada, arada çekişsek de gene uyarız yani. <laughs> E biraz yorucu oluyor tabii, hastalarımız var, ondan uğraşıyordu. Dışarı yapıyoruz, dışarı yapıyoruz, hep dışarı yapıyoruz falan. Ne beş kuruş bir gelir oluyor bize, bir destek oluyor bize.
Yani oradan gelir.